Herkese merhabalar. Kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Şu an ekranda bulunan ve ne alaka olduğunu düşündüğünüz fotoğraf, sondan bir önceki yüklemiş olduğum videoda Korkuteli turunda bulunduğum konumu direkt bulmamı sağlayan en büyük ipucu olan okulun kendisinin önünde çekilmiş olduğum fotoğraf. Açıkçası olurdu çünkü ilk gördüğümüz sokak numarası. Fakat benim amacım burası. Bahma Mehmet Çadıl Fen Lisesi ve hemen bulduk onu. O şu an bizim doğumuzda kalıyor diyelim. Geçen hafta tatildeyken yolum Korkuteli'nin oradan geçiyordu. Aklıma direkt bu okul geldi. Önünde bu <laughs> hatıra fotoğrafını çekilmeden olmaz diye düşündüm. Böylece bu fotoğraf burada anı olarak kalabilir. Ve YouTube hesabımda yapmış olduğum paylaşımda bir sürprizim olduğunu, yeni bir haberim olduğunu belirtmiştim. Şu an kanal için bir Discord hesabı hazırlıklarına başladım. Muhtemelen video yayınlanana kadar tamamlanmış olacak. Discord kanalının linkini aşağıda açıklama kısmında bulabileceksiniz. GeoGuessr ile ilgili ya da coğrafya ile ilgili birçok paylaşımda bulunabileceğimiz, birçok tartışma, fikir alışverişinde bulunacağımız bu kanala herkesi beklerim. Umarım kanalın çok daha büyük yerlere geleceği bu uzun yolda bir nebze de olsa daha fazla iletişimde kalmamızı sağlayabilir. Sözü daha fazla uzatmadan videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Hemen bir tabela var karşımızda. Bakalım direkt konumu bulabilecek miyiz? Harmancık, Tavşanlı, Kütahya, Orhaneli, Bursa. Çok zor olmayacak gibi. Tavşanlı burada. Harmanlı, Tavşanlı, Kütahya. Doğu yönünde mi kalacak? Hayır. Şöyle bir gidelim, daha net olacak. Kavşağa doğru yaklaşmamız daha iyi olacak. Şu an daha iyi. Kuzey yönünde Orhaneli ve Bursa olacak. Orhaneli burada olabilir mi acaba? Burada göremedim. Şöyle bir daha bakalım. Harmanlı, Tavşancık, Kütahya. Harmancık. Harmancık burada. Tavşanlı burada. Kütahya da burada. Doğu yönünde kalacak. Böyle bir yer olabilir mi acaba? Bakıyorum, burası bir karayol. O zaman bir karayol kavşağı çok daha sağlıklı olacak. Kuzeyimizde de Orhaneli ve Bursa var. Orhaneli'ni gördüğümüz zaman tamamdır. Muhtemelen kavşağımız burası. Sanırım bu Saçaklı Köyü burası olması lazım. Şurayı göremedim diye düşünmüştüm ama zaten orası kavşak. Şöyle bir yol ayrımını görmemiz yeterli olacak. Burada bir yol ayrımı var. İkincisi sanırım şurası. Bakalım. Evet. Burası çok kolay oldu diyebilirim. Biraz daha güneydekindeyiz. Şöyle bir tahmin doğru olacak gibi. Çeşme var diyor fakat çeşmeyi bulmakta tabii ki uğraşmamıza gerek yok. Şu mesafeye bir daha bakalım.
Sanırım şöyle doğru olacak gibi. 16 metre 5000 puan. Bir sonraki tura geçiyoruz. Güzel bir başlangıç oldu. Burası biraz zorlayabilir mi? Tam emin değilim. Fakat Karadeniz gibi biraz. Açıkçası <laughs> nasıl ulaşabiliriz ipuçlarına emin değilim. Trabzon Belediyesi, başka bir ipucu yok. Merkezde miyiz yoksa bir ilçede miyiz? Henüz emin değilim. Volkan Sokak, keşke bir sokak numarası olsaydı. Şöyle rastgele bir yerde bekleyelim şimdilik. Bakıyorum şöyle genel olarak sokak numaraları hep isim mi yoksa sokak numarası mı daha doğrusu? Bir numara göremiyorum. Bizim ipucu arayışına devam etmemiz gerekecek. Bir okul ve benzeri ki karşıdaki bir okul hissi verdi. Şuradan bakalım. Bu okulla ilgili herhangi bir ipucuna ulaşamadık henüz. Bir adı olsaydı iyiydi. <laughs> Tabelası yok maalesef. Hoş sokak. Denize çok yakın değiliz. Büyük bir cami var fakat onun da adını göremedik henüz. Ana caddelere yakın gibiyiz. Ve bu büyük bir cami. Bahçecik Mehmet Akif ve Ersoy Camisi. Bahçecik. Bahçecik'le ilgili herhangi bir şey görebilir miyiz acaba? Burası Boztepe gibi. Biraz zor olacak gibi. Herhangi bir cami işaretinden de belki çıkarmaya çalışabiliriz. Eğer merkezdeysek doğrudan. Açıkçası göremedim. Denize ne kadar yakın olduğumuza şöyle bir bakalım. Çok yakın değiliz. Fakat Trabzon'un merkezindeyiz hissini aldım. Şu uzaklıklarda olabiliriz muhtemelen. Bahçecik'le ilgili herhangi bir şey göremedim. Şöyle bir cadde düşünsek. Bir tahmin yapacağız. Çünkü bunu bulmak çok uzun sürebilir. Ben biraz rastgele bir tahmin yapayım. Bakalım nerede çıkacağız. Çok uzak değil. 1.2 kilometre. Bakıyorum Bahçecik'le ilgili herhangi bir şey hala göremiyorum açıkçası. Açıkçası göremedim. Burada bir bahçeciyi görebildim nihayet. Beşiktaş'ın oradaymış. Yine yakın bir tahmin. 5000 puan olmasa da bizim için yeterli olacaktır. Hareket etmeden ipuçları bulabilir miyiz bakalım.
Hiçbirinin hakkında bir fikrim yok ve çok da yardımcı olamadı açıkçası. Sanayi tarafındayız biraz. Kurak bir alan. Ağaçlar yok. Tepelerde Niğde yazıyor solda. Terminal yakınımızda ve kuzey doğumuzda kalacak. Terminali hızlıca böyle bulabilir miyiz acaba? Şu alanda bir yerde olabilir belki. Pilot garaj. Sanırım Petlas'tı bu. Tamamdır. En azından Pilot Garaj bir ekspertiz şirketi. O sebeple sanayi yakın olabilir diye düşünüyorum. Oto yıkama kuaför. Sanki çok uzakta değiliz. Otobüs terminali. <laughs> Terminal kuzeyimizde kalıyordu sanırım. Evet. En azından terminale giden yol kuzeyde. Fakat burada olduğumuzu sanmıyorum. Hangi tarafta olabiliriz ki kuzeye döndüğümüzde terminale ulaşalım? Burayı bulmak kolay olabilir mi? Şöyle bir bakalım. Park içi yolu diyor, yeterli değil. Olimpiyat kapalı halı saha. Okul var yakında, burası değil. Sanki burası çok olası gibi geldi ama bakayım yanında bir tane daha saha var mı? Sanırım yok. Evet, yok. Şu... Aa, var gibi. Sanki bir tribün görmüş gibi hissettim ama. Tren yolunun yanındayız. Tren yolunun yanındayız. <laughs> Burada olmamız gerekiyor. Şunlarda herhangi biri var mı? Nur, Doğuş, Oto. Hiçbiri de yok açıkçası. Kardeşleri gördüm. Kardeşler reklam. Baskı dijital reklam tamamdır. Bu saha bize çok yardımcı oldu. Tam konumumuza bakalım. Şurası park. Başlangıcımızda sahanın hemen başladığı yer. Fakat çok net çizilmemiş gibi. Şöyle bir yapalım. Arkamızda sokak var mı bakalım. Burayı sokaktan saymış. Şöyle yaptığımızda 5000 puan garanti olacak. Üçüncü tur güzeldi. Bura çok kurak. Daha doğrusu çok kırsal bir alan. Burası biraz zorlayabilir. Sol tarafta okul var gibi. Fakat oraya nasıl ulaşırız emin değilim. En büyük ipucumuz orası. Maalesef sanki oraya ulaşamayız gibi geliyor bana. Evet, oraya ulaşamayacağız. Buraya mı gitsek, şuraya mı derken hazır gitmişken devam edelim.
Dört Divan Kaymakamlığı. İlk defa <laughs> duyuyorum. O yüzden hiç net bir şey söyleyemem maalesef. Burada da muhtemelen yine Dört Divan göreceğiz. Yine bakalım şöyle. Doğancılar Köyü Yukarı Mahallesi Camii. Dört Divan ve Doğancılar. Hangi şehirde olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Dört Divan ilçesi. Yani ana yolu bulduk. Fakat nereye kadar gideceğiz? Hangisine gideceğiz? Batı yönüne gidelim. Bir tabelaya ulaştık. Bolu'ya yakınmışız. Hiç beklemiyordum açıkçası. Bolu kuzeyde kalacak Yeni Çağ ile beraber. Yeni Çağ'ı görebilir miyiz bakalım. Yeni Çağ'ı gördüm. Dört Divan'ı da bu sayede gördüm. Şimdi biraz yön duygumuzu kullanmamız gerekebilir. Dört Divan güneyimizde kalacak. Sanırım batıya gitmiştik zaten. Bu alanlarda bir yerlerdeyiz. Yol üzerinde Nahçıvan Mahallesi vesaire gördüm ama pek çıkacağını sanmıyorum. Çok küçük bir yere benziyordu. Şurada herhangi bir şey var mı? Gerede 13. Bu da yeterli değil. Gerede de şu bölgede bir yerde muhtemelen. Pek onu da <laughs> görebildiğimi söyleyemem. Onu bulduk. Şuna bakabiliriz tabii ki. Deveciler, Yayalar, Çardak. Deveciler, Yayalar, Çardak. Eğer böyleyse nasıl Dört Divan? Tabii merkezde olmak zorunda değiliz bu arada. Doğancılar Köyü'ndeydik sanırım. Şimdi gördüğüm zaman biraz hatırladım diyebilirim. Sanırım. Emin olmadan geri dönmek istemiyorum. Kurucaköy, Kılıçlar. Kuruca ve Kılıçlar. Bizim en olası şu kavşaklardan birindeyiz sanırım. Bakalım nasıl bir yol burası. Hemen nehirin üzerinden geçiyor. En olası burası şu an bulunduğumuz yer. Bakıyorum. Evet, en olası bura. Bizim Doğancılar Köyü'nde konumumuzu bulmak amacımız olacak. Köyden çıkan uzun bir yol. Nehir göremiyorum geride. Şurası değilse ona bakarız. Hemen şöyle bir bakalım. Uzun bir sağ ve sol yaptıktan sonra yol diğer köye doğru ilerliyor. Şu bölgede olabilir miyiz? Emin değilim. Çok boş bu alanlar. Ortaokul var. Ortaokul şu gördüğümüz başlangıçtaki yer olabilir. Uzun bir sağdan sonra sol demiştim. Şu yolu sayıyor mu acaba harita? Ondan emin değilim. Eğer öyleyse bu bölgede de olabiliriz. Çok daha fazla zaman kaybetmeden hızlıca bakalım.
Açıkçası köye geldik sayılır. Şu alanda bir yerdeyiz. Şöyle hızlıca bakacağım. Sağ yaptıktan sonra ilk sola ne zaman geliyoruz bakıyorum. Neredeyse yerleşim başladığı zaman. Yerleşim başladıktan sonra üçgen gibi bir yol, ardından okul. Okul burada, yani çok net değil ama sol yaptıktan sonra sanırım şu alanda bir yerdeyiz. Bakıyorum. Evet, sol yaptıktan sonra burada da çıkabilir arkadaşlar. Ama tahminimizi yapalım. Çok güzel. Doğru çıktı. 5000 puanı aldık. Çok alakasız bir yer. Ben çok daha doğuda bir yerde bekliyordum açıkçası ama Bolu yakınlarında çıktık. Bakalım burası ne kadar zorlayıcı olacak. 5. ve son turumuzdayız. İyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Burada 165 yazıyor. Sanırım fakat yeterli olmayacak. Altubay Fevzi Usta, biraz ilerlememiz gerekecek. Sanırım 200'le başlıyor alan kodu. Çok doğuda değiliz gibi. Örnekköy. <laughs> Çok yardımcı olmadı fakat Manisalı Tarım. Manisalı Tarım'ı gördük. Örnekköy yine kolay olmayacak. Ve Manisa ile alakalı olabilir mi burası? Neden olmasın açıkçası. Örnekköy. Küçük bir yer açıkçası. Burası otoyol sanırım şuydu. Şöyle hızlıca baksak açıkçası bak bak bitmeyecek bir yol gibi geldi bana. Bu yüzden çok az daha bakıyorum ve pes edeceğim o konuda. Evet, bu şekilde bulamayız gibi geliyor bana. Bir yol tabelası iyi olabilir. Hazır geçerken bir 585'i gördüm. Yol tabelasında. Sanırım 585 o. O yüzden Manisa'da bir 585 bulursak biraz tahmin yapma şansımız olabilir ve buldum. Örnekköy'dü. 585'in nerede başladığına bakıyorum ki bayağı bir devam ediyor. Yolun genel olarak yönü kuzeydoğu güneybatı. Şu alanlar olabilir belki. Tabi yanımızda baraj yoktu. Yol devam ediyor. Örnekköy çok küçük bir köy olabilir. O yüzden haritada çıkar mı emin değilim. Biz Manisa'dan çıktık mı bakıyorum. Henüz çıkmamışız ama şimdi bitecek. Evet, Kütahya sınırına kadar geldik. Burada Manisa'dan çıktık.
Kuzeybatı, Güneydoğu. Kuzeybatı, Güneydoğu. Burada bir alanda olabilir. Örnekköy. <laughs> Çok güzel. Bir benzinlik vardı yolun üzerinde ve Örnekköy'e doğru giderken ya da orayı geçtikten sonra karşımıza çıkmıştı. Şundan herhangi biri gördüğümüz yollardan biri mi diye baktım. Pek değil. Şu an buralara kadar geldik zaten. Başlangıca döneceğiz. Şuraya bakacağız. Altubay. Akbet Sertaş Petrol. Açıkçası göremiyorum. Gürsu Çağlayan. Hayır. Herhangi bir şey göremiyorum. Yol sağa doğru kıvrılıyor ve dümdüz. Kıvrıldığı yer burası mı? Anlaması da çok zor açıkçası. Başlangıçta bunu kaçırmışız sanırım. Yeniköy yazıyor sanırım burada. Evet, Yeniköy'e giriş. <laughs> Sanırım 5K geldi. Ne kadar uzaktayız? Nazar değdirmeyelim ama belki 5K olmayabilir. Yeniköy ve karşısındaki sokak. Artık şu alanda bir yerdeyiz ama kestirmesi çok zor. Arkada bir yol var mı? Yolun hafif sağa doğru kıvrıldığı alandayız. Sayıyorsa eğer diğer yol bu. Fakat acaba o mu? Bir sonrakine bakalım hızlıca. Bu yolda sayıyor olabilir. Bu daha ileride. Başka bir yol yok. Eğer ikinci yol şu alanda bir yerdeyse biz biraz daha şuradayız. Yani bu çok üzmez gibi geldi bana şurası. Bakalım. Çok güzel. 9 metre 5000 puan. 24.964. Açıkçası Trabzon turu çok zorlayıcı olacaktı. Orada zaman kaybetmek istemedim. Bulması çok zor olacaktı bence. Ardından o hatırlarsanız camiyi bulsak bile, ki burada hala göremiyorum. Bir yerlerdedir ama çok zoom yapmak da gerekebilir. Sonra sokağına kadar bulmak çok zahmet olacaktı dağlık yolda. O yüzden diğer turların 5000'er puan olmasıyla bence çok güzel bir oyunu geride bıraktık. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız ve etkileşimleriniz kanalın büyümesinde en büyük desteklerden biri olacaktır. Şimdilik videoyu burada sonlandırabiliriz. Kendinize iyi bakın.